Adana'nın bağrından kopup gelmişem. Sucuk yapırım.
안녕하세요. 좋은 아침이에요. 일요문인 치셈입니다. Günaydın, günaydın. Evet, yataktan kalktım, sabah ev işlerimi hallettim ve artık videoya başlayabilirim. Kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Çisem. İki gün boyunca Kore yemekleri yiyeceğim. Başka hiçbir şey yemeyeceğim, tüketmeyeceğim. Yarın için güzel planlarım var. Hadi o zaman kahvaltıya baş baş... Daha ko- iyi. Aa! Aa, Türkçeyi unuttum. <laughs> Konuşamadım. Ay, sinirim bozuldu. Çok fazla Kore, Japon <laughs> dizileri izlemeye başladım. Türkçeyi unutuyorum. Tövbe estağfurullah. Aa. Evet, şimdi kahvaltı için üç tane tercihimiz var. Birisi buldak hot chicken flavor ramen. Bir tanesi deniz mahsullü. Bunu gece yemeği düşünüyorum. Yani akşam yemeğinde. Bu da yine hot chicken flavor. Niye hep tavuklu almışım ya? Ama bunun acı oranı bayağı yüksekti herhalde ve bunların hepsi halal. Bunu çok merak ediyorum ama şu an limonu içimi yakabilir sabah sabah. Bilemedim. Ama büyük ihtimalle bunu yiyeceğiz. Şöyle çipsliklerimi çıkarayım. Bunlarla yemeye gerçekten bayılıyorum. Böyle. Şimdi bunu açalım. İçinden şöyle baharatlar çıktı. Şimdi buna su ısıtacağım. İçine su koyalım. Evet, okuyorum. Diyor ki kapağı yarıya kadar açın diyor. İçinden iki paketi çıkarın diyor. Çıkarttık. Sonra diyor içindeki boiling water up to the inner line. İçindeki yere kadar suyu koyun diyor. Çizgiye kadar. Tamam. Sonra diyor kapağını kapatıp dört dakika bekleyin diyor. Ondan sonra dört dakika bittikten sonra suyu dökün diyor. Ama ben sulu daha çok seviyorum. Ondan sonra da soslarını döküp yiyin diyor. Servis edin diyor. <laughs> Seni çok aç gördüm. Ama sen bunu yiyemezsin. Toton yanar.
Aşırı ama aşırı iyi koktu. Şöyle aslında kapağı yarıya kadar açmam gerekiyordu ama ben bayağı açtığım için şöyle kapalı tutuyorum. <laughs> Çok güzel koktu. Heyecanla bekliyorum.
제가 말도 못 꺼내보고 이대로 끌려가면 평생 후회할까 싶어서요.
Evet, ilk tadımımızı yapalım bakalım. Şöyle iyice bir karıştırdım. Biraz sıcak. Oha. Ben bunu kahvaltıda nasıl yiyeceğim? <clears throat> Video iptal. Ya da ben iptal olacağım. Hastanelik olacağım. Bu acı ne böyle? Evet, tekrar deniyorum. Ama bunu nasıl yiyeceğimi bilmiyorum gerçekten. Beklediğimden aşırı acı. Yerken bir şey yok. Yuttuktan sonra o kadar bir acı geliyor ki. İyi ya. Alıştım.
엄마는 영범이 싫어? 어, 별로야. 왜? 정이 안 가. 걔 뭐, 뭐 하나 볼 거
이제 안 주무셨어요?
애기 술 먹지 마라.
Sonuçta video Kore yemekleri yiyorum videosu. Yani istediğim kadar yerim, değil mi? Artık gerçekten gitmiyor. Dibine çökmüş acısı. Doydun mu derseniz doymadım da. Açım. Ama ve lakin Türk kahvesi istiyorum. Evet, kahvemizin yanında şöyle mangolu mochimiz var. Ee, kahve ne yapabilirim diye düşündüm. Aslında latte falan yapacaktım ama aklıma ne geldi? Dalgano geldi. Bayağıdır da içmiyordum. O zaman hadi dalgano yapalım. Şöyle karıştırmak için kabım var. Kahve, şeker, süt ve buz. Kahveyi çözündürmek için sıcak su bekliyorum. O sırada size mochi'yi göstereyim. Açtık, dayanamadık. Eşimle birer tane yedik. Hatta üç yemişiz. <laughs> Şöyle. üç yememişiz, iki yemişiz. üç nereden çıktı? Şöyle göstereyim. Çok güzel. Şimdi bilmeyenler için hızlıca anlatıyorum. Şekerimizi ve kahvemizi koyduk. Birer tatlı kaşığı. Az bir şey çözündürmek için sıcak su. Az bir şey. Şöyle birazcık sallıyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi bununla beraber çırpacağız. Kıvamı şöyle oldu. Buzumuzu ekledik. Şu kadar süt koydum. Kendi zevkinize göre tabii ekleyebilirsiniz. Konseptimiz sarı oldu. Şöyle pipetimizi koyalım. Bir tane de şunu koyalım. Bence güzel oldu. Tada! Evet, kahve gerçekten çok güzel oldu. Ama önce size şöyle mochi'yi göstermek istiyorum. Kıvamı böyle yumuş yumuş. Şöyle bir ısırayım. Hmm. Yediğim en iyi mangolu yiyecek olabilir.
Muhteşem. Ah. O acılı ramenden sonra her şeye rağmen <laughs> gülüyorum. Ama gerçekten çok acıydı. Bu onun üstüne çok iyi geldi. Bana afiyet olsun. Eğer buraya kadar geldiysen lütfen bir tuş. Bir tuşa basacaksın. Abone ol, beğen, yorum yap. Üç tuş oldu. Ama yapacak bir şey yok. Buraya kadar geldiysen zaten videomu sevmişsindir. O yüzden desteklerini bekliyorum. Evet, bakalım bunun içinden neler çıkacak. Saat altı buçuk oldu ve bayağı acıktım. Yani zaten doymamıştım. Size gösterdiğimden hariç bir mochi daha yedim. Soğuk su içtim. Az bir şey de midemi yakmasın diye süt içtim. Kahvenin üstüne. Başka da bir şey yemedim. Ve gerçekten çok acıktım ve ekmek yemek istiyorum. Çünkü ekmek yemeyince doymamış gibi oluyorum. Ve tekrar ramen yiyeceğim. <clears throat> İki tane yine her zamanki gibi. Ama bunlar farklı şeyler tabii. Bu birazcık daha deniz mahsullü. Belki doyurur diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi beş yüz mililitre su kaynatıyorum. Tencerede yapacağız bunu. Ben bunu da böyle yemeyi çok seviyorum. Şimdi koku olarak direkt sanki denize, e, chopstick sokuyormuşum gibi. Kimçim olmadığı için normal turşu çıkarttım. <laughs> En azından kokusunu şeyini bastırır. Kimçiyi yarın yiyeceğiz. Acı oranını inanın hiç bilmiyorum ve çok korkuyorum sabahkinden beri. Şöyle bir az bir şey tadına bakmaya çalıştım çünkü çok sıcak zaten. Acılık şeyini anlayalım. Hmm. Bu çok iyi. İyi. Bunu sevdim arkadaşlar.
Sabahtandır rameni halıya dökerim. <clears throat> İyice de üstüme döktüm. Pijamalarımı giydim geldim. Şimdi bunun tadı gerçekten güzel. YouTube'dan bir şeyler açacağım. Hızlı hızlı yiyeceğim. Ama doyurmayacak bu da beni. Bu yüzden bugün Eşref Rüya var. Artık avokadolu wasabili cips almıştım. Yine Kore ürünü. Onu yeriz falan, bir şeyler yapacağız. Şimdi ben hızlı hızlı yiyorum. Tipimin kusuruna bakmayın. Akşam oldu. Şimdi Eşref Rüya başladı. Şöyle avokadolu wasabili bir cipsimiz var. Kolayla beraber bunu yiyeceğim. <sighs> Artık ramen yemek istemiyorum. Gerçekten kendimi çok garip hissediyorum. Cipsi açalım beraber. Şöyle. Eşimle beraber çektiğimiz abur cubur videosunu izlediyseniz orada bunun trüf mantarlısını yemiştik. Ne koktuğunu asla anlayamadım. Ne wasabi ne de avokado tadı alamadım. Yuttuktan sonra Lay's tadı geliyor. Ama aranmaz da. Yani bir gün canım avokadolu wasabili cips çekti demem. Ama oldu mu yerim. Günaydın sevgili dostlarım. Açım. Şimdi eşim gece nöbetteydi. Yaklaşık bir, bir saate falan gelmiş olur. Bir ice americano içeriz. Ee, ondan sonra son bir tane zaten ramenim kaldı, limonlu, ekşili. Onu yiyeceğim. Akşam da Kore restoranına gideceğiz. Çok uykum var ve açım. Gerçekten doymak istiyorum. Video bittikten sonra gideceğim, lahmacun yiyeceğim. <laughs> Uzak Doğu hakkında ne düşünüyorsun? Teşekkürler.
Ben tadını beğendim ama biz bunun farklı bir versiyonunu içmiştik. Sanırım kavunluydu. Kavunu çok daha güzeldi.
Bakayım. Kavunu tercih ederim. Bu da güzel ama.
Değil mi? Bu da güzel ama kavunu daha güzeldi. Mogu mogu.
Mogu mogu.
Hı? Parçacıkları geldi mi ağzına?
Yemedim.
Bak yine şeyler var. Kavundaki gibi.
Tuhaf bir tat ya. Güzel.
Ama güzel. İlk defa yedim bir noodle'ın tadı tuzu yok. Tadına bakmak ister misin?
Hı hı.
<laughs> Aa, video bittikten sonra lahmacun yiyelim mi?
Oh.
He?
Burada simit var, peynir var, patates var, zeytinyağlı böyle baharatlı zeytin var.
Aşkım. Baharatlı zeytin mi? Ha.
Sen noodle ye. Ben Adanalıyım. Sen de Adanalı'nın karısısın.
<laughs> Adana'nın karısı.
Sen ne biçim Adanalısın?
Ya bir kere de bak üç öğün yedim.
Çubukla yemek mi yenir?
<clears throat> Acılığına bakar mısın?
Çubuk ya. Bakmayacağım ben.
Acılığına bak.
Bunu böyle alıyorsun böyle.
Acılığına bak.
Bakma.
Uzak Doğu'dakiler ne yiyor?
Noodle nedir ya? Ben uzak doğulu değilim ki.
Ya noodle, noodle güzel bir şey. Yahu! Videonun konsepti kırk sekiz saat boyunca uzak doğu yemekleri yiyorum. Ne yapayım? Pastırma mı yiyeyim? <laughs> Sucuk da yiyeyim. Sucuk. <laughs>
Adana'nın bağrından kopup gelmişim. Sucuk yapıyorum.
Tuz ekleyeceğim.
Ona bütün baharatları da atsan adam olmaz.
Ya tadı çok güzel. Bu yediklerimin gerçekten en güzeli. Paketini çekmeyi unuttum kahvaltı hazırlarken. Şuraya eklerim. Sanırım acısına alıştım. Çünkü bayağı acılı.
Kaju bile hindi füme yiyor. Ben yiyemiyorum. Bak acıdan yine dudaklarım renklenmeye başladı. Sen, ya kendimi çeksem sen çıkmışsın, seni çeksem ben <laughs> çıkmıyorum.
<laughs>
Evet. Evet. Of. Bayağı fark varmış. Arkadaşlar noodle yemekten gözlerim çekildi. Niyaseo.
Adana kebap. Sen kaldın. Pardon.
Tadına bakalım. Çok güzel. Hmm.
Ney bu? Bir şey uzatayım.
Evet, geldik kırk sekizinci saate. Kendimi gerçekten çok bitkin hissediyorum. Çünkü gerçekten doymuyorum. Neyse, sabahtan işlerim vardı. Bunları da yanıma almıştım. Hani belki böyle başım falan döner, yiyecek bir şey bulamam yerim falan. Yani yiyecek çok şey var da Kore videosu çektiğim için. Ama yemedim yani. Ondan sonra geldim. Şimdi bunu açalım. Onigiri almıştım. Bu sanırım somon teriyaki. Ton balıklı aldığımı düşünüyordum.
Neyse. Bu da Sparkling Chupa Chups üzümlü. Normalde bunun burasında sipariş verdiğimde Kore yazıları falan yazıyordu. Ama zaten fotoğrafını çeker koyarım. Made in Republic of Korea yazıyor. Buradan gözükmez ama ben fotoğrafını koyarım. Şöyle bir açalım. Ay çok güzel koktu. Kokla bakayım. Ya size bir şey diyeyim mi bak. Bizde e, içeceği açarsın, içecek şurada falan, içecek şu an ağzına kadar dolu. Muhteşem. Oh, very delicious. Oh my god. <laughs> Oh, bu harika. Şimdi onigirimizi açalım. Japon Hamza izleyenler iyi bilir. Yukarıdan aşağı. Aşağıdan yukarı. Şöyle. Tersime geldiği için görmüyorum. İki burası mı? Aynen bura. Soldan sağa, sağdan da sola. Ve açtık. Şimdi bunu yiyeceğim. Kajum dur. Dökmeyiz inşallah. Umarım videoyu sıkılmadan izlemişsinizdir. Yani kırk sekiz saat dayanabildim ama gerçekten sürekli yiyebileceğim şeyler değil. Yani bünye bir lahmacun, bir İskender, bir çiğ köfte falan istiyor. Hatta eşim gelirken çiğ köfte getirecek. Yani, e, bunun kurtuluşunu çiğ köfteyle tamamlamak <laughs> istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Değil mi Kaja? <laughs> Teşekkürler.